Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalı hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün sabah sabah düştük gene kumara. Sizlere yaklaşık on yedi adet bahis paylaşacağım. Bunları tek tek e, böyle göstermek istiyorum. Tutma olasılığı yüksek bahisleri tercih ettiğim her defasında söylüyorum. İsteyenler ikili olarak, isteyenler üçlü olarak tercih edebilir. İsteyenler ise oynamış olduğumuz kanallardan tek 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 değerlendirme ihtimaliniz var arkadaşlar. Herhangi bir şekilde kasa almıyorum. Herhangi bir şekilde kimseye e, kasasını vermesine ya da paralı kupon olarak vermiyorum. Özelden kimseye yazmam ya da herhangi bir şekilde kimseye rahatsız etmem. İşte kim hiçbir şekilde kasamla övünmem. Hiçbir şekilde kendime bildiklerimi sizlere aktarırım. Herhangi bir şekilde birbirimizden bilgi alışverişi yapabiliyoruz. Bazı arkadaşlar bulmuş olduğu taktikleri bana gösteriyorlar, söylüyorlar. Biz de bunları değerlendirip sizlere de karşısına da verebiliyoruz. Şimdi e, hep ben, hep ben, hep ben demek e, kesinlikle egoya sahip bir insan değilim arkadaşlar. Eleştirilere karşı kesinlikle açığım. Ama şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle e, kimseyi dolandırmak üzere bu kanalı açmadım. Herhangi bir şekilde bana özelden yazan arkadaşlar var. Umarım, biliyorum ki birçok e, emniyet mensupları bile biliyorsunuz ki böyle şeylerin e, peşine düşüyor. Yani nasıl yazıyor? İşte parayla kupon satıyor musun vesaire filan. Yani bizler biliyorsunuz ki bin abonenin üzerine çıktıktan sonra e, izlenme sayılarımız hem yükseliyor hem de daha fazla insanların e, ulaşı, ulaştığı için biliyorsunuz ki bu işlerle uğraşan bir sürü e, devletin kanalları var arkadaşlar. Ben her defasında özellikle diyorum ki yani kesinlikle ve kesinlikle hiç kimsenin kasasını özellikle ve özellikle kimseye para karşılığında kupon vermiyorum. Ya da verenleri de her defasında kızıyorum, sakın vermeyin diyorum. Çünkü parayla karşılığında kupon satmak tamamıyla dolandırıcılıktır arkadaşlar. Ee, yani eğitim eğitim eyvallah bir şey, bazı e, insanlar emek verebilir ve özellikle e, tamam katıl butonu kesinlikle şunu söyleyeyim, bakın katıl butonunu karıştırmıyorum ha. Yanlış anlamayın. Katıl butonunda e, birçok arkadaşımız bu işte uğraşan katıl butonu açıp e, yani orada sonuçta devlet bunu yasallaştırıp oradan e, para karşılığında kupon e, sizlere veriyorlar ya da haftalık ya da aylık olarak veriyor. Bu yasal, bak buna bir şey demiyorum ama ben katıl butonu atıp açıp sizlere eğer dersem ki ben size on oran vereceğim, on beş oran vereceğim, yirmi oran günlük kazandıracağım dersem ve vereceğim oran da üç ve iki üzerindeyse ben kesinlikle sizlere dolandırmak üzere bu işi yapıyorumdur. Tezgah kurmuşumdur. Bunu da söylemek istiyorum. Hakkınızı savunun. Siz bana bir kere para verirsiniz, daha da vermezsiniz. Yani insanın bir keresinin parasını almak insanı mutlu etmez. Niye? Sonuçta bu e, o paradan da helal bir para olmadığı için o para da kesinlikle e, yani pek hayırlı gelmez. Bunu da söylemek istiyorum. Kesinlikle dediğim gibi katıl butonu da açmadım şu an. Herhangi bir şekilde kimseden dediğim gibi kasa karşılığında işte kasanızı ikiye katlarsam bir tanesi benim olacak vesaire de demiyorum. O yüzden de gerek yok. Benim adıma da kimseye yazan arkadaşlar varsa kesinlikle ve kesinlikle ben kimseye özelden kalkıp da sizlere e, işte kasa alıyorum vesaire alıyorum demem. Bunu da söylemiş olayım. E, bahislerimiz on yedi adet bahisimiz, aralarından dediğim gibi tercih edebilirsiniz. Devlet kanalıyla bahislerimizi veriyorum. İsteyen istediği siteden oynayabilir. Site zorunluluğumuz yok. Zaten Nesine kanalından veriyorum. İsteyenler dediğim gibi istediği kanallardan oynayabilir. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Umarım güzel bir gün geçiririz. Umarım e, bayrama yakın yakın olduğu için kazançlarımız çoğalır. Sonuçta harcamalarımız fazla arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. YouTube kanalımı takip edip gönderi beğenip ve paylaşmayı unutmayın ki kanalımızda gitgide büyüsün arkadaşlar. Herkesi sevgiyle selamlıyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.